Hasan
Sosyal pil mi? Sosyal pil demişken
Ne diyorsun hacı o konu hakkında?
<clears throat> abinin linci gördünüz mü?
o konuyu da yorumlayalım attım abi.
Ne abi o?
Ne dediği ne? HasanAbi bir şeyler demiş.
Ünlü yayıncı HasanAbi yayıncılığın gerçek işten daha zor olduğunu söyleyince eleştirinin hedefi oldu. Türk Hasan Hasan Piker. Vaye ne lan? Daha iyi bildiğim HasanAbi. Yayın esnasında yayıncılığın gerçek bir işten daha zorlayıcı olabileceğini söyledikten sonra büyük eleştiri aldı.
Videonun altında ne dediği yazıyor.
Geçtiğimiz bir yayın sırasında yayıncılığın gerçek bir işten daha yapıcı olduğunu söyleyen HasanAbi sözün ardından eleştiri oklarını da üzerine çekti. Evet, gerçek bir iş korkunç olabilir. Gerçek bir iş sizi çok yorabilir ama gerçek bir iş sizin ruhunuzu ememez. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Ama aynı şekilde 9 saat yayın yapmak ise kesinlikle ruhunuzu emer. Dostlar şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Bu konudaki fikrimi söyleyeyim. Ben üniversitede, son üniversitem diyeyim hatta yani. Çünkü öncesindeki üniversitelerimde çalışmıyordum ama son üniversitemde artık zaten çok fazla zaman kaybettim hissiyatına kapılıp kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Şöyle söyleyeyim. Gerçek bir işten kastını bilmiyorum ama ağır bir iş. Adamın amına koyar yani. Kimse kusura bakmasın abi. Çalışma şartlarını kendinin belirlediği bir iş yayıncılık, anladın mı? Yayıncılık, YouTuber'lık yani baktığın zaman okey, eğlenirsin. Herkes olmak ister, herkes yapmak ister zaten yani. Bunda bir sıkıntı yok. Ben gerçek bir işle kıyaslanamayacak kadar bence kolay. Ha, şu noktaya katılırım. Şu noktaya katılırım. Yayında çok fazla konuşan, çok fazla gülen bir insan olduğum için yayın dışı hayatımda eskisi gibi, yayıncılıktan önceki gibi enerjim de yok. Veya işte bir şeylere gülesim de yok. Hep böyle slow moddayım. Anladın mı? Bu okey. Mental olarak biraz yıpratabilir. Ama yıpratmalı abi yani. Zaten yıpranmalısın yani. Aynen öyle. Oğlum ben bak yemin ediyorum sana bir işe girdim. Lan kapı kapı amına koyup satış yapmaya çalışıyorsun. Böyle bir iş hayatımda ilk defa yani böyle bir işe girmiştim. Hani normalde müşteri ayağına gelir onu bağlarsın, o okey yani, bir nebze okey. Sen hiç müşteri olma ihtimali olup olmayan bir adamın kapısına tıklayıp selamlar ben buradan geldim bundan alır mısınız demek, bu ne amına koyayım yani, anladın mı? Ve yani şöyle okey primi var bilmem neyi var tamam eyvallah ama hiçbir zaman gerçi şimdi yayıncıların hepsi çok kazanıyor diyemezsin. Kick mevzusundan önce asgari ücret kazanamayan yayıncılar da çok bariz vardı yani.
<clears throat> Ama eski Twitch'te çok daha iyi kazanç vardı baktığın zaman. Ama yine de hiçbir koşul ve şartta gerçekten patronların seni sömürdüğü, tamam mı? Bak, patronların seni sömürdüğü bir sistemde eşek gibi amına koyayım böyle toplantıların yapıldığı, işte oradan oraya kovaladığın, küfür ederek böyle işe geldiğin o günler ben biliyorum baba. Yani eşek gibi böyle hani böyle değersiz hissettiğin, sadece hedeflerden bilmem nelerden böyle artık sömürüldüğün noktada, anladın mı? O bambaşka bir hissiyat amına koyayım. Sosyal pilini sikeyim yani. O bambaşka bir mevzu baba. Mobbingin olduğu, oğlum benim ritmim bozuldu. Kalp krizi geçiriyordum amına koyayım. Şeydeyken işte o dönemlerimde yani. Abi bir kere bir başka bir patron var mesela, geliyor yok buna. O patron egoları, müdürün egosu, yani senin bir üst basamağının egosunu sana yansıttığı, anladın mı? Sevsen de sevmesen de bir arada belki de takım çalışması yapmak zorunda olduğun, insanlarla aynı ortamda zaman geçirdiğin, bitse de gitsek modunda takıldığın bir iş, bir insanın ruhunun bundan daha fazla hiçbir şey sömüremez amına koyayım. Bir de bu kadar emek verip işte bu kadar uğraşıp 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 hala ay sonunda veya işte aldığın para karşılığında bunu kesinlikle amına koyayım karşılamadığını gördüğün zaman hayat mücadelesinde inanılmaz bir down yaşıyorsun yani. Bu bir gerçek. Ondan sonra zaten diyorsun ki evet, başka ne yapabilirim amına koyayım ya. Ben ya, zamanında yaptığım bütün işleri şöyle yaptım abi. Size de tavsiye ederim. <clears throat> Size de tavsiye ederim. Her yaptığım işte dedim ki ben ileride bu işi yapmayacağım. Ben ileride bu işi yapmayacağım yani. Gittim mesela bir işe girdim. Birazcık çalıştım ve dedim ki her gün kalkarken, sabah her gün kalkarken kendime şunu söyledim. Ben zaten hani bir yandan da okuyordum ama dedim ki şu anda ben bir deneyim kazanıyorum. Tamam mı? Bir deneyim kazanıyorum. Çağrı sen bu iş senin kalıcı işin değil. En azından ne yapacağımı bilmiyorum ama bu işi yapmayacağımı biliyorumu her yaptığım işte kendi kendime öğrettim yani. Anladın mı? En son yazılım bitirdim işte. Ondan önceki şeyler sayılmaz yani. Ondan önceki üniversite maceram sayılmaz. Çünkü onlar da çok çalışmadım tabii ki yani. Klinik 154. Eyvallah brocum. Yani
4 yıldır abonenim. Benim bile yayın dışı gülecek halim kalmadı Çağrı.
4 yıldır abone, benim bile yayın dışı gülecek halim kalmadı Çağrı. Abi işte birazcık da o noktada ortak noktamız orası olmuş oluyor. Tabii ki ben burada size hizmet vermeye çalışıyorum. Hani eğlenceli bir gündem yaratmaya çalışıyorum. <clears throat> <clears throat> Ama hiçbir şekilde gerçek ağır çalışma şartlarının kötü olduğu senaryodan bahsediyorum ama çok mutlu işindeki iş arkadaşlarından çok keyif alan arkadaşlar için geçerli değil. O zaman çok keyifli oluyor tabii ki bir iş yerinde gidip hem onlarla sosyalleşebilmek. Mesela ben hiçbir çalıştığım yerde iş arkadaşlarımla mesai dışı zaman geçirmek istemedim amına koyayım. Bu çok kötü bir şey. Kendine sor. İş arkadaşlarımla mesai dışı zaman harcamak istiyor muyum? Eğer istemiyorsam doğru işi yapmıyorum zaten veya doğru kişilerle beraber değilim yani. Bu önemli abi. Kendine de zaman ayıramıyorsun. Ya yine var bazı sektörler, bazı işler var mesela keyifle yapabildiğin, keyif aldığın bazı işler var. Ama tabii ki toplumun totaline bakarsan bence şey yani herkes için zor bir durum yani. Birazcık da bir alışkanlık var abi. Ben şimdi bir yayıncıyım. Ben bir yayıncı olarak bunları söyleyebiliyorum. Çünkü benim düşüncem bu. Başka bir yayıncı da der ki evet daha çok yoruluyoruz amına koyayım yani. Normal bir işin yanında bu ne ki? Falan diyen de olabilir. Ama ben öyle düşünmüyorum maalesef. Tabii ki bu sektörde bazı durumlarda mentalin çok patlıyor yani. Şunu dediğin olmuyor mu? Oluyor. Ulan 9-6 mesai yapsaydım, 6'dan sonra işle alakalı her şeyi silseydim, eve gelip PlayStation'ımı oynasaydım veya işte takılsaydım, işi düşünme. Ama öyle işler de varmış işte her zaman. Veya karşına çıkabiliyor mu? Bazen bunu dediğim oldu mesela. Anladın mı? <clears throat> Ya şey de yoruyor tabii. Bu işin ilk başlarındaki zamanlarda mesela ben çok fazla çok moralim bozuluyordu amına koyayım, tamam mı? Sürekli her gün yayından sonra veya işte bir kötü yorumla karşılaştığım zaman ya diyorum ki ben bu değilim ki amına koyayım. Niye böyle yazmışlar? Niye o demiş? Herkes gerçek arkadaşım, gerçek tabii ki gerçek birisi, yorum yapan gerçek birisi ama yanlış bir değerlendirmeyle bir şey dediği zaman mesela bütün modum, psikolojim sikiliyordu ve ben bunu kaldırabilir miyimden emin değildim mesela, anladın mı? İşin o boyutları başka tabii ki. Sonra yavaş yavaş alışıyorsun yani. Senin gibi buraları kötü yaşamsal deneyimler yaşayıp gelen çoğu kişi hiç o günler yokmuş gibi triplerde yorumlar yapıyor. Insta'da vesaire Çağrı. O yüzden hala o zamanlardaki haline saygı duyman çok hoş. Abi yani ben her zaman yaptığım hiçbir şeyden pişman olmadım ki. Bana o zamanlarda yaptığım her türlü iş deneyimi bana bir şeyler kattı. Muhakkak kattı yani. Bazen yaparken dediğim şeyler de vardı. Ya bu benim ne sikime yarayacak ki? Ama bir hayat tecrübesi, oradaki bir deneyim, bir şey. Etkiliyor yani. Etkiliyor yani. Söyleyeni 24 saat ilçe devlet hastanesi acil nöbetine koyacaksın. Mesela hastaneler abi. Abi.
Hem böyle ortamdaki enerjinin ne yazık ki yani sonuçta hastanede herkes hasta olanlar, aciller falanlar filanlar çok fena yani. Ben normalde hastalandığım zaman bile acile gitmemeye çaba gösteririm normalde, anladın mı? Çünkü psikoloji çok bozuluyor. Mesela orada çalışan bir insanın psikolojisini yukarıda tutma işi çok zor yani. Allah sabır versin harbiden. Tabii bütün meslek grupları da var bu zorluk. Ama mesela şeye de özeniyorum şimdi. Bak. Mesela kaliteli bir iç mimar olsaydım, kaliteli bir iç mimar olsaydım mesela keyif alır mıydım? Çok keyif alırdım. Orası ayrı konu. Yani kendi ofisim olacak. Çizim, proje takılacağım. Kendi işin olmadığı sürece olmuyor da tabii ki de. Ama her şeyin bir süresi, bir zamanı var ya. 23 yaşında mezun oldun diyelim ki. Hadi erkekler için 24 olsun. 24 bile sürmez normalde ilk girende veya 20 yaşında üniversiteye girsin. 21'de gir, fark etmez. 25 çık, 5 sene iş deneyimi, 6-7 sene iş deneyimi, biraz para biriktirip kendi yerini aç falan. Ne bileyim yani. O dışarıdan bakınca keyifli gözüküyor. Aga ruhun daralmasın ya. Niye ruhun daralıyor amına koyayım? Mimarım zor, çağrım zor. Ya muhakkak zor. Bak her işin bir zorluğu var. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Yayıncılık de kolay bir iş değil. Psikoloji gerektiren bir iş yani. Bu bir gerçek. Çünkü ben o modumu yakalayabildiğim için eğlenebiliyoruz aslında. Anladın mı? O modunu yakalayamazsan bir yakalayama, iki yakalayama, üç yakalayama bay baysın yani ve herhangi bir güvencen yok. Bu işi yaptığın, aktif olduğun sürece kazanıyorsun. 10 sene sonra kimin nerede olacağını bilmiyoruz. Anladın mı? Sigortanı kendin yatırıyorsun. Kendi çareni, kendi çözümünü, kendi alternatiflerini yaratman lazım. Herkes oyun istiyor. Ne oynayalım?
GTA.
12 yaşından beri hayalimdi mimarlık. Şu an son dönemimdeyim ve bitsin diye dua ediyorum her gece. Ama ne güzel bak, hedefine ulaşma işi. Kasiyer olalım ne olur. <laughs> Oğlum GTA'da ne oynayacağız ki ya bu saatte GTA'da? Gerçi saat daha 1:20.
Sen ne oynamak istiyorsun?
Bilmiyorum ki, siz seçin.
Gel de bir darlayalım seni ya dört yolda.
4 yol olmasın ya. Abi şu 4 yol kaos maplerine hafta sonu oynarsak hafta sonuna sakla.
Yok yok, dört yol.
Tamam o zaman kısa bir şey yap sen bize mamicim. Çok ruhumuzu emmesin.
Ayarladım kısa bir şey.
Heh, çok ruhumuzu emdirtme. Tamam mı?
Aynen aynen. Kısa ayarladım ben.
Kısa bir şey olsun.
Gelin. Hadi.
Oradan da hani belki başka bir şey daha geçme şansımız olsun. Anladın mı? Şu sesi değiştirsek mi amına koyayım ya? Her abone ebübe diye bağırıyorum. Hani bir yerden sonra şey olmasın diye dedim ya. Tamam kısa bir GTA çevirelim. Ondan sonra ben bir kasiyerlik yapayım 15 dakika.